Karışırsın.
Dengeyi tutturamıyoruz abi ya.
Evet.
Yani nasıl yapacağız bunu?
Tutturamaz.
Yani şimdi
Nasıl yapacaksın biliyor musun?
nasıl yapacağız abi?
Risale-i Nur'u. Bunun ölçüsü şudur. Herkese göre bir formül şey diyor. Layıkaları alacaksın. İşte defteri. Tamam, defteri alacaksın.
Evet abi.
Kastamonu dış dünyamızı de, deme, git, gitme, ver, verme leri yapıyor. Okurken he, yapmamam lazım. Sen dememem lazım. Gitmemem gerekiyor. Okumamam gerekiyor. Bir düştü.
İnşallah.
Sonra Emirdağ alacaksın. Bu defteri değiştir. Emirdağ, he, bu duygu bununla çatışıyor. İçsel alemde birbirine çatışan, çelişen, paralel giden. Alem, umman. Onları dengeye koyar Emirdağ layıkası. He, bununla bununla düşünmem lazım. Hmm. Bununla bunu şey yapmam lazım. Mahiyet insanı orada anlatıyor. Tamam mı? Mesela şu namazı kılınır mı? Orada anlatıyor. Sıkıntı otuz dört İstanbul plakası Hizbul Kur'an. Ha. Hakikaten ya bu duygu neydi bu duygu? Bir dakika. Ha bu duygu. Ha, duyguların şey yapıyor. Tamam mı? Koydun. Peki Barla'yı aldın. Defteri değiştiriyor. Barla'yı aldın. Barla âli, idealist bir ruhun e, ihya ve inşası için malzemedir. Malzeme deposudur. Ha vay be. Ali bir ruhun idealist bir davasına yürümesi için malzemelerdir. Bak nasıl yürümüşler onlar. Hani Allah diyor Kur'an'da yirmi sekiz peygamber, yirmi sekiz tane peygamberin kıssasını niye Kur'an'da koymuş? Niye? Onun duası ayet olmuş. İbrahim Aleyhisselam la bu nafilin demiş, Allah ayet yapmış. Musa Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam Bismillah mecra ve Musa inne Rabbillah gafurur rahim. Musa Aleyhisselam sözü ayet yapmış. Ha, nasıl ki Kur'an'da la teşbih ve la temsil ne yapmış? Peygamber kıssaları e, Allah söylüyor peygamberimize. Bir, seni külli düşündürmeye. İki, kalbini güçlendirmek için yapıyoruz. Ha, Barla'da böyledir. Kur'an'da cari olan sır Risale'de de caridir. Kur'an izah edildiği gibi Risale'de izah edilir. Kur'an'da kıssalar olduğu gibi Risale'de de kıssalar vardır. Kur'an'da nasih ve mesu olduğu gibi Risale'de de vardır. Tamam mı? Böyle. Barla'da bunu göreceksin.
Hasan abi şu şeyi de kısaysa bir okusaydık ya şu kelamı. Çünkü demin bir şey söyledim de zaman ve mekanı yaratan bir zatın kelamı zaman ve mekanın içinde olamaz.
O arkasında.
O zaman kelamın üstünde zaman ve mekan gözüküyor.
O zaman e,
Sen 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 kaşındın.
Değil mi Mustafa abi?
Aç Hasan abi. <laughs>
ilk önce bir zamanı okuyayım.
Çok enteresan yani çünkü abi.
Şu, şu kadar ama saat onu çeyrek geçiyor.
Bir acelemiz acelesi olan çıksın abi.
Yok yok abi, iyi abi, bu çok önemli
Acelesi.
Ya acelesi olan çıkabilir abi.
ama dinleyelim yani.